Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karaca'nın Vantuz Slim süpürgesine bakacağız. Süpürge bana yeni geldi. Hemen kullanım kılavuzuna baktım ve hani biraz dolu olsa bile full şarj edip böyle kullanılması gerektiğini yazıyordu. Hemen şarj ettim ve öyle sizinle birlikte deneyeceğiz. Bu arada videoda bana Yağmur eşlik edecek. Biraz çocuk sesleri olursa, ağlamalar olursa <laughs> kusura bakmayın. Bu aralar fazla havasında değil çünkü. Teşekkürler şimdiden. İçinde neler varmış birlikte bakalım. Bu arada bu ürün 800 liralık bir ürün. Normalde 1000 küsurlardaydı, indiriminden aldım. Şöyle bu başlığı şuradan arttırabiliyorsunuz. Şöyle bir sesi var. Açıkçası ben hep böyle Dyson falan almak istiyordum. Bu arada benim evde robot süpürgemle normal Philips'in kablolu süpürgesi var. Ama sürekli yani evde devamlı bir süpürge yapma hali olduğu için böyle hafif pratik bir şey arıyordum. O yüzden bunu tercih ettim. Bu arada kamerayı tuttuğum için biraz zor oluyor tek elimle. Böyle bir uzun şey var. Borusu var. Şöyle çapı da şu şekilde şöyle göstereyim. Burada böyle küçük yerler almak için şöyle bir başlığı var. İlk etapta bunları kullanmayacağım. Böyle kendi başlığı var burada. Şöyle bu şekilde. Açıkçası Xiaomi'nin bir modeli var. Onun arasında kalmıştım. O da 1500 lira civarlarındaydı. Unuttum şimdi ama hani bu uygun olan modeli. Yani benim için işte pratik olsun. Zaten her gün çocuk bir şeyler döküyor. İşte kedimiz var. Bu ilk videonun başında gördüğünüz resim. Her tuvaleti yaptığımda bu perde başlığı. Her tuvaletini yaptığımda her yer o şekilde kum alıyor. Eğer kumu alırsa benim için başarılı. Eğer kumu alamazsa başarısız bence. Çünkü demek ki çekim gücü çok düşük. Hani şöyle ilk etapta baktığım zaman şöyle hani fena değil gibi. Ama tabii halıyı kaldırma gücü falan filan yok tabii, o Philips'in düşündüm. Hemen bir deneyelim. Çok uzatmak istemiyorum zaten videoyu. Bir hafta kullanacağım. Eğer olmazsa iade edip bir Xiaomi almayı düşünüyorum. Onun çekim gücü falan daha iyi bir geldi. O da 1500 lira civarlarında. Bu cihazı 800 lira civarında.
Evet, süpürdüm bitti. Bu arada gerçekten çok zor oldu. Çünkü bir elimde telefon, bir yandan çocuk kucak istiyor. Eşime içeride verdim ama sürekli gelmek istiyor. Bir de ben normalde kar kalkar kalkmaz süpürüyorum. Ama video çekeceğim diye o kedi kumu kısmını bıraktım. O yüzden onun çocuğun kesinlikle yaklaşmasını istemiyorum. Böyle kapalı kutular var herhalde. Yani kedisi olanlar varsa aşağıda yorum yapabilir. Onlardan almayı düşünüyorum ama kedimiz 14 yaşında, bilmiyorum alışabilir mi? Neyse o yüzden hani biraz zorlandım. Ama şunu diyebilirim, gerçekten çok hafif bir süpürge. Normalde bu Dyson'lar da dahil olmak üzere biraz daha hani komplike, yani karışık olduğu için diyeyim. O yüzden ağır oluyorlar böyle. Ama bu çok rahat, yani tek elle süpürüp işte bir yandan çocuğu kucağıma alıp falan hani çok rahat süpürebiliyorum. Süpürebildim daha doğrusu, şu an ilk defa kullanıyorum. Yani sesi için de şöyle söyleyeyim, yani fena değil. Hani çok sessiz bir cihaz değil, çok sesli bir cihaz değil. Zaten duyuyorsunuz videoda. Olumsuz yanı bu saçaklara çok fazla dolanıyor. Yani çekim gücü wow mükemmel değil ama hani şöyle söyleyeyim, mesela işte ben çıkardım bunları yere atmıştım. Bu içinden çıkanları. Hani bunu bile çektim mesela, zor kurtardım. Yani fena değil tabii, Philips'le falan mukayese edemem, yani ona bir şey diyemem. Ben genel olarak işte sabah normal Philips'le süpürürüm ya da kendi süpürgenizle. Üstüne de zaten 10 kere mesela şu an bir şey yiyor yağmur ve döküyor yani yerlere. Şimdi mesela hemen onu 2 dakika alırım. O açıdan rahat ama olumsuz bir yanı da şu, o şarjı biliyorsunuz aynı telefon gibi 2 sene sonra bitecek onun şarjı. Biraz yüksek, 500 lira şu anda bu ürünün ama tabii Dyson olursa belki o 2000 civarında falandır. Çünkü şu an Dyson'lar yanılmıyorsam 5-6 bin lira civarında en ucuzları tabii bu dediklerim. Yani biraz bütçe ayırabiliyorsanız bence Philips alın ama benim gibiyseniz yani ben hani 1000 lira bile çok fazla, hani Xiaomi 1500 hani o bile benim için çok fazla olduğu için benim için 800 lira yani <laughs> hatta bu bile fazla diyeceğim ama artık hani her şey çok pahalı. Biraz da hızlıca şarjından bahsedeyim hemen. Hani o kadarcık bir alan süpürdüm. Bir de hani şöyle benim evim ufak zaten, yalandan biraz salonla işte holü falan süpürdüm. Hatta salonu süpürmedim, holü süpürdüm. Yağmurun odasını süpürdüm. Normalde 3 tane böyle şarj şeyi var, mavi 3 şarj göstergesi ama bir tanesi gitti yani düşün 2 tane şarj göstergesi kaldı. Yani şarjı çok hızlı bitiyor. Ama dediğim gibi hani sabah Philips süpürgeyle süpürdükten sonra veya kendi artık hangi süpürgeniz varsa Philips dedim hani büyük kablolu böyle iyi çekim güçlü. Onun üstüne olduğu için herhalde hani her, her gün şarj edeceğiz. Hani telefonda, saatti, zaten kulaklıkta her şeyi şarj ettiğimiz gibi her gün onu da şarj edeceğim artık, yapacak bir şey yok.
Öyle dediğim gibi yani son olarak şunu söyleyeyim. Bir hafta kullandıktan sonra eğer tekrar bir kullanım videosu çekmemi istiyorsanız tekrar çekerim. Ama alabileceğiniz bantta çok iyi bir fiyat. Yine bir hafta sonra baktım çok memnun değilim, yani çok mutsuzum. İade edip parasını alıp tekrar bir Xiaomi ya da başka bir markaya bakmayı düşünüyorum. Eğer 2500 civarı bir bütçeniz varsa Philips'in kablosuzları gerçekten iyi olduğunu söylüyorlar ama benim öyle bir bütçem yok. Bir de onlar da bana ağır geldi. Ben biraz daha böyle hafif bir şey istiyorum. Yani çok hafif olsun ki hani rahatlıkla yapabileyim. Yani ağır bir şey olduktan sonra ben kablolu süpürgemi de çıkarırım. O kadar şey değil. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kesinlikle bir sponsor videosu falan değil. Olumlu olumsuz yanlarını size anlattım. Ekipmanlarımda çok sıkıntı var. Kameram çok iyi değil farkındayım ama daha fazla geliştirmek istiyorum kendime. Onun için hani abone olursanız kanalıma. Aslında ben açarken <laughs> diyordum ki hiçbir zaman bunu söylemeyeceğim abone olun diye ama gerçekten hani çekiyorsunuz, emek veriyorsunuz ve hani hiçbir şey olmuyor abone olunmayınca. Ben de daha farklı içerikler üretmek istiyorum, vloglar çekmek istiyorum ama her neyse umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Hadi Yağmurcuğum sen de güle güle de gel bakalım. Ne yiyorsun sen? Hadi güle güle de bay bay. Bay bay. Bak her yeri kirlettin. Yine annen süpürgeyle alacak birazdan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.